Oh, şilli. Aman şilli şilli. Şilli bon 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 şilli bon. Aman şilli. Yarın olmaz şimdi. Bu peruğun yakışması şaka mı?
Olmaz. Ay şu... Tövbe yarabbim la karı. Tövbe biz
Arabama biner misin?
Öyle bileyim. Sen bu halin ne? Bu kalemun gibi kertenkele gibi her şekilden şekle giriyor la karı.
Arabama biner misin?
Binemem bana. Ben <laughs> tövbe yarabbim la karı.
Arabama bin. Neden beğenmedin?
<laughs> Hiç güzel olmamış.
Neden kertenkele dedin?
Kertenkele gibisin. Renk değiştiren bu kalemun.
Sen bu arabaya niye bindin?
E, bin dedin. Gerimi gerimden aldatamayacağıma göre binerim.
Sana her bin denene bineceksin mi?
Ata binerim, deveye binerim, arabaya binerim, başka bir şeye binmem.
<laughs> Ya bin desem de binme, tamam mı?
Tamam, binmem. Ben sadece ata binerim.